Şimdi önce ee, like atıyorum çünkü videoda ben varım. Video yedi dakika chat.
Muhabbete başlayalım. Abi nasılsın, iyi misin? Değil mi böyle?
Böyle deyince.
Bak bu benim chat.
Burada.
Benim mikrofon niye bu kadar kötüymüş burada?
İyiyim, sen nasılsın Ceyhun?
Ee, iyiyim ben de. Çok teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Evet arkadaşlar, bugün Kaanflix'le beraberiz ve bir çizgisel vlog yapacağız. Çizgisel vloglarda neler yapıyoruz? Ee, anılarımızı anlatıyoruz ve dedim ki
Ceyhun çok tatlı bir insanmış bu arada. Biz ilk orada e, bundan önce bir kısa konuşmuştuk. Çok tatlı biriydi. Burada da böyle video yaptık ettik. Ondan sonra bir iki üç saat falan muhabbet ettik galiba. üç saat abartı olabilir ama cidden çok tatlı bir insan. Bayağı da başarılı biri.
buna bir artık konuk almanın zamanı geldi. Ve ilk olarak Kaanflix geldi ve bu konudan ben çok gayet memnunum.
Selam.
Yüksek ihtimal izleyenler
Ben utanıyorum
Ben teşekkür ederim çağırdığın
de
buralarda.
için.
çok merak ediyor. Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Bir anısı varmış.
Benim Kaanflix introsu.
Daha doğrusu birkaç tane var ama ilk olan anısından böyle ilk başta bana biraz bahsetmişti ve şu an çok merak ediyorum aslında, dinlemek için çok sabırsızlanıyorum.
Bu klasik anımız chat.
Abi o zaman bence direkt bir konuya girelim ama öncesinde senin demek istediğin bir şeyler var mı?
Vallahi benim diyecek hiçbir şeyim yok.
Ben nerede durum?
Tekrardan çok teşekkür ederim çağırdığın
Abi ben burada yanlışlıkla ayak e, webcam'inin kamerasıyla konuşmuşum. Böyle bir teknik aksaklık olmuş. Ben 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 Buranın mikrofonu, mikrofon testi bir iki üç. Mikrofon testim. Ses geliyor mu? Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sesim iyi mi? Süper.
Çek çek.
Tamam artık çok kaynattık, devam.
için.
Ne demek?
Böyle bir teklife geldiğin için Ceyhun.
Ya çok şey olmadı mı ya, böyle bir resmi sanki haber kanalı değil mi böyle?
Ee,
<laughs> Edit çok komik olmuş yani. İlginç sürpriz sürpriz şeyler oluyor deminden beri.
çok resmi oldu evet ya. Biraz daha samimi.
Ah evet, şimdi hadi bakalım.
Ben kendimi nereye koyayım? Kapamayayım şurayı.
Lise ikideyim ben. Lise ikinin yazı. Hani kaç yaşında oluyor işte, on beş mi? Öyle bir şey olması lazım.
on altı falan işte, öyle bir şey oluyor. on beş on altı aynen.
on altı falan işte. Kuşadası'ndayız o dönemde. Ee, Kuşadası'nda teyzemin yazlığı vardı. Biz hep hani orada takılıyorduk. Kuzenim, dayım, işte bizim aile vesaire. Kız klasik böyle akraba yazlık
Çok iyi değil mi lan yalnız konsept?
dönemleri işte yazın.
Aha.
Ben ama aşırı sıkılıyorum çünkü hani yapacak hiçbir şey yok. Full yaşlıların olduğu bir site falan hani hiç böyle sahil falan da sıkıcı. Ee, küçük kuzenim var benden beş yaş küçük o da. Onunla böyle
Chat biz böyle konuşurken Ceyhun o ara çiziyor hemen.
Alta iti sortu.
Alacağım Yakup. Biz öyle biz öyle konuşurken Ceyhun hemen o ara çiziyor. Çok hızlı bir çiziş şeyi varmış.
Falan. Evet evet tabii. Tam o ara çiziyor.
Sıkılıyoruz, ediyoruz, ölüyoruz. Sonra babam böyle bizi şeye zorladı. Orada böyle şifalı su kaplıcaları varmış, tamam mı? Radon gazı mı? Öyle
Radonlu su ne işe yarar?
İtiraf ediyorum, gay değilim ama bir kere merak edip götüme salatalık sokmuştum, kremlemiştim de, falan böyle de, hızlı hızlı pompalayınca birden çıka.
Radonlu su. Bir daha bu gözlüğü takarsam var ya, Allah belamı versin benim. Bütün tadımı kaçırdın şimdi. Bütün tadımı kaçırdın ha. <laughs> İki, bana ne oğlum senin şeyinden. Bana ne oğlum, ne yaparsan yap. İstiyorsan salatalık sok, istiyorsan beyzbol sopası sok. So merakın umurumda değil yani. Gerçi istediğin her şeyi yapabilirsin. Radonlu su. Litresinde altı gram üstünde mineral ve termomineralli özellikleriyle özdeşleşmektedir. Cilt ve alerjik hastalıklarda üç günlük kemik erimesi, kireçlenme, romat, romatizmal hastalıklarda, damar hastalıkları ve si, si, siyatik, siyatikte on günlük termal banyo ve içme kürüyle tedavi mümkündür. Bayağı evet yararlı bir şeymiş radon gazı.
bir şey kaplıcasıymış yani.
Devam.
Çok ilginç, otantik bir şey. Ben de hiç istemedim tabii çünkü sıkıcı şey durumumdan kurtulmak için daha sıkıcı bir yere gitmek gibi geldi bana, tamam mı?
Böyle orada kaplıcalarda bir sürü yaşlılarla beraber.
A- Aynen böyle bir sürü yaşlılar ve çamur sürecek. Pi, pi, yani bu arada hakikaten de öyle oldu yani. Bir sürü yaşlı birbirinin sırtına çamur sürüyor.
Hı hı.
Bütün hikaye bu. İşte gittik oraya, e, bayağı da büyük böyle bir otel, otele falan bağlı olan kaplıcalar oluyor ya.
Doğru bu arada. E, tabii doğru. Yalan mı söyleyeceğim?
Hani yukarıda şeyi falan da var.
Hı hı.
İnsanların kalabileceği yerler de var. E, girdik ilk önce. Bu arada o
<laughs> O alevli mayo. <laughs>
kadar kötü kokuyor ki orası. Zaten hani radon gazı bok gibi kokan bir şeymiş. Ayıptır söylemesi, pardon. <laughs> Hakikaten iğrenç kokuyor yani.
Evet. Hı hı.
Bildiğin çürük yumurta kokusu var her yerde. Sağ tarafta böyle girdikten sonra sağ tarafta böyle havuz var bir tane. Kocaman bir havuz. Oradan böyle musluktan falan şey akıyor işte. Klasik kaplıca olayları. Yerde böyle çamurlar falan var.
Oğlum bu arada bu radon gazı tesisini birebir çizmiş Ceyhun. Yani birebir hakikaten böyleydi. Bir tane havuz vardı. Buradan iniyorduk falan. Çok ben ya bakıp mı çizdi bilmiyorum ama çok bayağı tutturmuş yani.
Böyle musluktan falan şey akıyor işte. Klasik kaplıca olayları. Yerde böyle çamurlar falan var. Şezlonglar falan. İşte ben oturdum böyle deli gibi sıkılıyorum tabii. Kuzenim falan da yanımda. O da çok fazla sıkılıyor. Sonra dedik ki bari çamurlanalım dedik hani.
Ceyhun'la mı gittim lan acaba haberim olmadan? Ta o zaman.
Geldik buraya. Başladık böyle komple çamur olmaya, tamam mı? Hani normalde millet böyle sadece sırtına yüzüne falan sürer ya. Böyle hiç kimse böyle bizim gibi gerizekalı gibi full body çamurlanmıyor. Ben böyle şortuma kadar, mayoma kadar böyle full bir çamur adama dönüştüm. Böyle her tarafım çamur. Kuzenim yine o kadar sürmedi, ben çok gaza geldim böyle.
Bayağı tatlı.
Kendim falan da sürmeye başladım.
E yani gelmişken bir sürelim yani.
Böyle şu kadar çamur kaptı bana. Değil mi? Gelmişken böyle bir çamur olayım yani. Sıkıntı şu. O çamur şeymiş. Kolay kolay çıkmıyormuş. <laughs> Üstümde de şu kadar kalınlıkta böyle çamur var.
Hayda.
Neyse ben buna e, Böyle ilk bir havuzda falan çıkartmaya dedim.
Lan çıkmıyor lan.
Çıkmıyor, olmuyor. Neyse sonra oturdum şezlong'a. Aman, elbet çıkar yani bir
Burası Reddit gibi bir yer böyle, anladın mı? Bulaşınca çıkmıyor. Çok da kötü kokuyor. Tam Reddit yani.
şekilde zaten eve gidince çıkartsın. O ara böyle kadınlar falan toplanmaya başladı kapı.
Spider's Pencil.
İnsanlar böyle girişe toplandı. Biri geldi böyle. Ünlü biri olduğu belli zaten. Ee, o kadar fazla insan böyle peşinde koşmaya başladı. Böyle iki tane o adam o kadar sıcakta böyle takım elbiseli insanlar girdi yanında o kişinin.
Ha.
Kim olduğunu göremedik tabii.
Ha.
Sonra babamlar falan dışı Yıldız Tilbe gelmiş falan dediler böyle bir anda. Hani ne alaka? Çok, çok random böyle. Ben de böyle çamur halinde izliyorum böyle bir sürü.
<laughs> Çamurlu böyle de.
Çam-, çamurlu böyle duruyorum böyle. Takım elbiseli insanlar falan var.
Ekolik Yıldız Tilbe.
Gözlüklü falan böyle iki tane korumasıyla.
Hı hı.
Sonra işte orada havuza falan girdi Yıldız Tilbe. İşte millet üşüşüyor falan tekrardan başına sürekli.
Hı hı.
Sonra neyse çok umursamadım çünkü hani Yıldız Tilbe fanı değilim.
Şu an yüzüyor.
Çok ünlü olduğunu biliyorum ama. Ondan sonra işte gideceğiz falan, gitmeye yakınız. Yukarıda duşlar var. Kuzenimle duşlara girdik. Çok insan yok duşlarda. Hani sadece ben varım, kuzenim var. Ben böyle yıkamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çıkmıyor. Bir türlü çıkmıyor, tamam mı çamur? O ara Yıldız Tilbe geldi. Tam şeyde.
Şu an yüzüyor.
Benim kuzenim beni yıkamaya falan çalışıyor. Sırtımı falan. Ondan sonra böyle bir anda kuzenimin elinden şeyi aldı. Şu telefon var ya. Su, su şeyi.
Hı hı.
Bir anda aldı onu. Bu sefer böyle beni yıkamaya o başladı.
Aha.
Random. Sıfır sıfır muhabbet, sıfır şey, hiçbir şey denmiyor. <laughs> Böyle bir on dakika boyunca falan beni yıkadı. Ben de hani böyle duruyorum sadece. Hani ne demem lazım hani.
Geçirmeye çalışıyor böyle bir de. Bir de, bir de Yıldız Tilbe yani.
Değil mi böyle baya baya yıkıyor. Baya böyle sırtımı falan sıvazlıyor, yıkıyor.
Hı hı.
Her tarafımı yıkamaya başladı. Dön, dön falan diyor böyle.
Kızıyor bir de böyle buraya.
Sevmeye falan başladı sonra beni. Çok absürt bir saçma sapan bir ortamda kaldım. Böyle sessiz sakin çamurlarımın geçmesini bekledim. O da dediğim gibi hani çamur çıkmıyor. Hiçbir şekilde çıkartamadım üstümden yani.
Hı hı.
O da böyle bir yerden sonra artık sıkılmaya başladı.
E artık çıksın şu yani.
Ama hani bir kere yıkamaya, bir kere bir kere başladı yıkamaya zaten.
Heh.
Acaba bu hikaye hiçbir zaman Yıldız Tilbe'nin kulağına gidecek mi? Çünkü yaklaşık sekiz kere falan da yayında söyledim. Sonra da bu video da var şimdi. Yıldız abla umarım hatırlamaz da şimdi creep sanar beni, Allah kahretsin. Nasıl hatırlar?
Babam falan bakıyor ileriden böyle anlamadılar yani böyle bakıyorlar hani bir, biri, biri, biri beni yıkıyor, biri o.
Gitmiştim. Ne gitmemiştim.
Evet yani orada bir bir de Yıldız Tilbe yıkıyor falan.
O, o Evet, biri Yıldız Tilbe yıkıyor.
Adam şok geçirmiştir.
A- anlamadı, anlam veremedi. Hani ge- geleyim mi gelmeyeyim mi böyle bir babama bakıyorum ben orada duruyor. Ben de hani artık yıkamayı kessek mi diye bir durdum. Yok ama orada on beş dakika boyunca yıkadı beni. Bayağı tatlı birine benziyordu.
Peki sonra bir hani muhabbet oldu mu hani teşekkür ederim yıkadığınız için hani çok güzel yıkadınız falan öyle bir şeyler.
Bayağı Ben böyle bir şey dedim hani çok sağ olun falan dedim. Ne demek aşkım öyle şey mi olur falan dedi bana sonra.
Aa süper ya. Aşkım mı gerçekten?
Bayağı bayağı evet, evet, böyle şey, sırtıma falan vurdu böyle bir sevdi mevdi böyle. Sonra gittim ben de yanından. Kısa oldu aslında böyle anlatınca.
Yok bence gayet iyi oldu da yani hani bu durum cidden çok garip ya.
Ulan be eski ev.
Hani böyle oradan alıp evet.
Durumun garipliği, evet, durumun garipliği şey.
E korumalar falan orada var mıydı yoksa oraya gelmemişler miydi?
Aşkım mı? Evet.
Korumalar, korumalar uzaktan sürekli izliyordu bu durumu.
Üzgünüm sana ya, galiba Yıldız Tilbe benden hoşlanıyor olabilir.
Çek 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 çek.
Ona da ona da korktum böyle. Şey falan yapıyorlardı böyle, konuştular falan ara sıra. Orada hani durumla durum durumla ilgili mi konuştular yoksa genel olarak bilgi mi
Evet, şu an yıkıyor.
Evet, şu an sırtını yıkıyor.
aktardılar bilmiyorum ama belki de şey geçmiş. Evet şu an yıkıyor dediğin gibi böyle. Ne biçim lanet bir çamurmuş bu. Geçmek bilmiyor.
Hani hayatında belki yaşayabileceğin en absürt olaylardan bir tanesi diyebilirim
Yani
Abi umarım ölmeden de bir kere İbrahim Tatlıses beni yıkar ha.
yani.
E, olasılıklar çok sınırlı, anlatabiliyor muyum? Ben orada hiç hiçbir hani asla yani beklemediğim bir senaryonun içine düştüm o gün.
Hı hı.
Sonra zaten çok geyiği geçti böyle.
Amin.
Annemler sürekli Yıldız Tilbe falan açmaya başladı.
<laughs> Sen seversin böyle yapıyorlar.
Evet, hep dalga geçtiler böyle. Aynen aynen.
Güzel ama çok tatlı olmuş.
Öyle bir muhabbet döndü sürekli arkasında.
Video hızlı akıyor baya. Baya baya tatlı. Size bu videoyu yolluyorum. Umarım ben hikaye seksen dördüncü duyuşum olmandan dolayı. Siz bir likelayın, bir, bir çullanın şöyle bir. Ben de yazayım ki. elli rine sağlık. Sağlık Ceyhun. Ne kadar hızlı çizmişsin ben anlatırken. Vallahi hayret ettim. Çok hızlı çizmiş ya. Tekrar atıyorum chat. Likelayın likelayın. Övmek gibi olmasın ama bir kere Yıldız Tilbe beni yıkadı. Daha bir daha anlatmayacağım bunu ha. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.